Merhaba hevalno, hûn bi xêr hatin ser kanalê min. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Önceki videomuz nerede kalmıştık? Hevpeyvin yani diyalog, navnîşana malê, e, ev tarifi, evin tarifi diyebiliriz. Bu, bunu Kürtçesini okumuştum. Ben şimdi tercüme etmeye çalışacağım. Roja Penşeme, Perşembe günü. E, Ruken konuşuyor. Meryem, Roja Şemiye rojbûna min e. Meryem, e, pazar günü benim doğum günüm. Ez dixwazim tu jî bêyî mala me. Ben istiyorum ki sen de bizim eve gelesin. Meryem diyor ki, Baş e, serçavan, mala we li ku ye? İyi, tamam, başımın üstüne. Eviniz nerede? Tu parka şîna ku li hemberê mizgefta mezin e nas dikî? Sen e, Mavi Park, şu büyük caminin e, karşısındaki büyük m, Mavi Park'ı biliyor musun? Erê baş dizanim. Evet biliyorum. İyi biliyorum. Mala me ji parkê pir ne dûr e. Bizim evimiz parktan çok uzak değil. Nexwe ez dê bi diya xwe re roja şemiyê saet li yanzdan werim ber parkê, tu jî were pêşiya me. Öyleyse ben de pazar günü saat on birde parka gelirim, sen de önümüze gel, bizi al yani. Roja şemiye yani pazar günü. Ruken diyor ki ez pir memnun bûm ku tu îro hatî mala me. Ben çok memnun oldum ki sen bugün evimize geldin, evime geldin. Meryem diyor ki ez jî bi dîtina te gelek kêfxweş bûm. Ben de seni görmekle çok mutlu oldum. Ev derfeteke baş bû ku min xaniyê we dît. Bu güzel bir fırsattı evinizi görmem için. Bexçeyê we pir mezin û xweş e. Bahçeniz çok büyük ve güzel. Ruken devam ediyor. Tu dikarî hinekî behsa xaniyê xwe bikî. Sen biraz evinizden bahsedebilirsin. Meryem diyor ki belê, evet tamam. Mala me li pişt xwendingeha me. Evimiz okulumuzun arkasında. Li kêleka dermanxaneyê, eczanenin yanında. Xaniyê me du qatî ye, rengê wî zer e. Evimiz iki katlı ve rengi sarı. Pênc jûrên wî hene. Beş odaları, odası var. Bexçeyê me piçûk e, bahçemiz küçük. Çend darên fêkiyên û çend darên çaman lê hene. Birkaç tane meyve ağacı ve birkaç tane de çam ağacı var. Dîwarê bexçeyê me qehweyî ye. Bahçe duvarımız da kahverengi. Mizgeft neydi? Cami. Parka şîn, Mavi Park. Ee, bu neymiş? Rawestgeh yani durak. Nexweşxane, hastane. Ee, bazargeh, çarşı, xwendingeh, okul, dermanxane, eczane, kuçeya hunerê, sanat e, köşesi ya da sokağı, mala me, evimiz, avahiya aramiye, e, bunu çıkartamadım. Avahiya arami, ne binası? Aramiye binası. Bilemedim. Meyve firoş, manav, e, kolana beybune, bunu da çıkartamadım. Bilen arkadaşlarımız yorumlara yazabilirler bunları. Avahi Aramiye ile Kolana Beybune. Evet, devam edelim. Çalakiya şeş. Hûn jî wekî hevpeyvîna jorîn taybetiyên xaniyê xwe û derdora wî binivîsin. Siz de yukarıdaki diyalogdaki gibi evinizi ve etrafını e, tanıtabilirsiniz, yazabilirsiniz. Özelliklerini yazabilirsiniz.
Üniteya sê, Xwendingeh û jîngeha min. Üçüncü ünite, e, okulum ve hayatım. Beşa du, ikinci bölüm. Jiyana xwendingehê, okul hayatı. Hevpeyvîn, diyalog. Xwendingeha min. Evet, önce hızlıca bir Kürtçesini okuyacağım, sonra tercüme etmeye çalışacağım. Silav Dilêr, tu, tu diçî ku? Silav Cemile, ez diçim xwendingeha xwe. Xwendingeha te kîjan e? Xwendingeha navîna Zembilfiroş e. Xwendingeha te li ku de, li ku derê ye? Li taxa tenduristiyê li kêleka Parka Gulfiroş e. Tu diçî kîjan xwendingehê? Ez jî diçim xwendingeha navîna Mevlana. Tu di kîjan polê de yî? Ez di pola pênc A'yê de me. Tu di kîjan polê de yî? Ez jî di pola pênc B'yê de me. Tu dikarî hinek behsa xwendingeha xwendingeha xwe bikî? Belê, xwendingeha min mezin e, bexçeyê wê gelek fireh e, di bexçeyê de darên mêveyên û cihên lîstikên cûr bi cûr hene. Xwendingeha te çawa ye? Xwendingeha min pir ne mezin e, lê bexçeyê wê mîna yê we ye. Derdora xwendingeha we çawa ye? Derdora wê tev şînahî ye û pir paqij e. Em çopên xwe her tim diavêjin çopdankê. Xwendingeha me jî pir xweş e. Ez ji xwendingeha xwe gelek hez dikim. Ez jî ji xwendingeha xwe pir hez dikim. Evet, silav dilerim, e, selam diler. Tu, tu diçî ku nereye gidiyorsun? Silav Cemile, selam Cemile. Ez diçim xwendingeha xwe. Ben okuluma gidiyorum. Xwendingeha te kîjan e? Okulun hangisi? Xwendingeha navîna Zembilfiroş. Zembilfiroş İlkokulu. Xwendingeha te li ku derê ye? Senin okulun nerede? Li taxa tenduristiyê li kêleka Parka Gulfiroşê. Ee, hastane sokağı, sağlık ocağı sokağında diyebiliriz. Ee, ve Gülfiroş Parkı'nın yanında. Tu diçî kîjan xwendingehê? Sen hangi okula gidiyorsun? Ez jî diçim xwendingeha Navîna Mevlana. Mevlana İlkokulu'na gidiyorum ben de. Tu di kîjan polê de yî? Sen hangi sınıftasın? Pol, sınıf. Ez di pola pênc A'yê de me. Tu di kîjan, tu di kîjan polê de yî? Ben beş A'dayım. Sen hangi sınıftasın? Ez jî di pola pênc B'yê de me. Ben de beş B sınıfındayım. Tu dikarî hinek behsa xwendingeha bikî? Sen biraz kendi okulundan bahsedebilir misin? Belê, xwendingeha min mezin e, bexçeyê wî gelek fireh e. Evet, benim okulum çok büyük ve bahçesi de çok geniş. Di bexçê de darên mêveyên û cihên lîstikan cûr bi cûr hene. Xwendingeha te çawa ye? Bahçede meyve ağaçları ve oyun, çeşit çeşit oyun alanları var. Senin okulun nasıl? Xwendingeha min pir ne mezin e lê bexçeyê wê mîna yê we ye. Benim okulum çok büyük değil ama bahçesi sizinkine benziyor. Derdora xwendingeha we çawa ye? Senin okulun etrafı nasıl? Derdora wê tev şînahî ye û pir paqij e.
Etrafı yeşillik ve çok temiz. Em çopên xwe her tim davêjin çopdankê. Çöplerimizi her zaman çöpe atıyoruz, çöp kutusuna. Xwendingeha me jî pir xweş e. Ez ji xwendingeha xwe gelekî hez dikim. Bizim okulumuz da çok güzel. Ben de okulumu çok seviyorum. Ez jî ji xwendingeha xwe pir hez dikim. Ben de okulumu çok seviyorum. Diyaloğu okuduk. Geçelim. Çalakiya yek birinci etkinlik. Valahiya jêrîn li gor hevpeyvînê dagirin. Aşağıdaki boşlar, boşlukları yukarıdaki diyaloğa göre doldurun. Diler diçe xwendingeha navîna. Diler hangi okula gidiyor? Hangi ilkokula gidiyor Diler bakalım. Evet bakalım Diler ne diyor? Zembilfiroş ilkokulu'na gidiyormuş. Demek ki Zembilfiroş e, ilkokulu'na gidiyor Diler. Cemile di pola êdeye. Cemile hangi sınıftaydı? Bakalım Cemile hangi sınıftaymış? Cemile beş B yani beş B'deymiş. Şöyle beş B yapalım. Bexçeyê xwendingeha Cemile'ye gelekî e, Cemile'nin okulunun bahçesi nasıldı? Cemile'nin okulunun bahçesi bakalım. Ne diyordu? Gelek fireh, bahçeye ve gelek fireh yani e, Cemile'nin okulunun bahçesi çok genişmiş. Fireh. Ez ji xwendingeha xwe gelekî bakalım. Ne diyordu? Ez ji xwendingeha xwe gelekî hez dikim. Yani ben de e, kendi okulumu çok seviyorum. Hez dikim. Em çopên xwe her tim davêjin. Biz çöpümüzü her zaman atıyoruz. Nereye? Çopdankê yani çöp kutusuna. Devam edelim. Çalakiya du. İkinci etkinlik. Li hemberê hevokên jêrîn, hevok neydi? Cümle. Hember karşı. Li hemberê hevokên jêrîn nîşaneya re rast an ç'yê çewt daynin. Yani cümlelerin karşısına doğrularsa rast, rast doğru, yanlışlarsa çevt yazın. Diler di pola penc A'ya. Diler beş A'ya mı gidiyor? Bakalım Diler. Evet, Diler beş A'ya gidiyor. O zaman bu rast yani doğru. Cemile diçe xwendingeha navîna Mevlana. Cemile e, Mevlana İlkokulu'na mı gidiyor? Bakalım. Cemile hangi okula gidiyor? Evet. Cemile Mevlana İlkokulu'na gidiyor. Vacı rasta yani doğru. Xwendingeha Cemile'ye küçük e. Cemile'nin okulu küçük mü? Bakalım. Cemile ne diyor? Ee, Cemile belê xwendingeha min mezin e diyor. Cemile benim okulum büyük diyor. Dolayısıyla bu çevt. Yanlış. Derdora xwendingeha Diler tev şinahiye û pir paqij e. Diler'in okulun etrafı yeşil ve her tarafı temiz. Öyle mi bakalım? Derdora ve tev şinahiye û pir paqij e. Evet doğru. Rast. Xwendingeha Cemile'ye li taxa tenduristiyê li keleka Parka Gulfiroş e. Cemile'nin okulu sağlık ocağının ya da hastane sokağında ve Gülfiroş Park'ın yanında. Öyle mi bakalım? Evet neredeymiş bakalım.
Neredeydi? Evet. Diler'in okulu Sağlık Ocağı'nın orada ve Gülfroş Park'ın oradaymış. Dolayısıyla Cemile'ninki değil. O yüzden bu da çevt olacak, yani yanlış. Devam edelim. Çalakiya sê. Hûn jî ji hevalên xwe yên polê re behsa xwendingeha xwe bikin. Siz de sınıf arkadaşlarınıza okulunuzun özelliklerinden bahsedin. Çalakiya çar. Dördüncü etkinlik. Valahiyê jêrîn li gor xwe dagirin. Valahi neydi? Boşluk. Aşağıdaki boşlukları kendinize göre doldurun. Bakalım. Tu diçî kîjan xwendingehê? Sen hangi okula gidiyorsun? Ez diçim xwendingeha hmm, Ahmet e, Haşim. Ben Ahmet Haşim okuluna gidiyorum. Tu di kîjan polê de yî? Pol neydi? Sınıf. Sen hangi sınıftasın? Ez di pola yanzdeh de me. Yanzdeh A'yê de me. Yani ben on bir A sınıfındayım. Xwendingeha te li ku derê ye? Senin okulun nerede? Xwendingeha min li kelekê nexweşxaneyê ye. Benim okulum e, hastanenin yanında. Evet diyelim ve burada bitirelim. Bir sonraki e, videomuzda buradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.